Aa, Ken hayatım böyle mangala mı gidilir? Hiçbir şey almadık yanımıza. Böyle olmaz ki. Ne bir et aldık, ne bir sebze aldık, tabak çatal bile almadık. Merak etme hayatım, gittiğimiz yerde hepsi var. Seni yormak istemedim. Gidince hepsi olacak orada. Hazırlayacaklar. Ateşimizi bile yakacaklar, merak etme. Ay ne kadar da güzelmiş. Harika, o zaman hemen gidelim. İşte geldik. Şuraya bir yere park edelim arabayı. Müşteriler gelmek üzere. Ben de ateşi hazırladım. Ha? Şöyle. İyice alevlensin. Tamamdır. Ateşi yaktım. Artık gelebilirler. Bütün malzemeler de burada hazır. İstedikleri her şeyi koydum. Meyve suları var, tabak, çatal. Mangal için sos bile hazırladım. Mangal olacak sebzeler, et de dolapta. Geldikleri zaman çıkaracağım onlar için. Hadi artık inebiliriz. Hadi kızlar, hadi Barbie. Geliyoruz hayatım. Ay ne güzel bir yermiş burası böyle. Bak söylemiştim sana, ateşi bile yakmışlar, gördünüz mü kızlar? Ay evet baba, hem de kocaman bir ateş. Ay park da varmış burada, çok güzel, çok sevdim ben burayı. Hadi o zaman, benim karnım zil çalıyor. Hemen mangalları yapalım, şöyle güzelce bir karnımızı doyuralım. Evet hayatım, ben de çok acıktım. Bir bakalım eksik bir malzeme var mı? Eksik varsa isteriz tekrar buradaki görevliden. Tamam hayatım. Ah, piknik örtüsü bile var bakın. Her şey hazır. Hah, biz sadece pişirip yiyeceğiz. Ah merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, çok teşekkür ederiz. Her şeyi hazırlamışsınız. Rica ederim. Kontrol ettiniz mi? Eksik bir şey var mıydı? Biz kontrol etmedik ama edecektik şimdi. Bir bakalım. Şunu mangal için getirdim size, domates sosu. Burada içecekleriniz var. Tabaklar var. Çatallar var. Bir de patates kızartması hazırladım sizin için. Bu kabın içine koyunca da soğumuyor patates kızartması. Ay çok naziksiniz. Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkürler. Etlerimizi de getirebilir misiniz mangallarımızı acaba? Tabii tabii. Onlar dolaptaydı. Hemen getiriyorum sizin için. Teşekkür ederiz. Ben de o sırada sofrayı hazırlayayım. Şöyle piknik örtüsünü sereyim. Tabaklarımız. Aa, 3 tane tabak var. Neyse, kızlar birlikte yerler zaten. Aa hayatım, çatallar da eksik. 2 tane çatal koymuşlar yalnızca. Tamam tamam, onu da isteriz şimdi. İçeceklerimiz bol bol var. Onları da şöyle alalım.
Bütün içecekleri alalım böyle. Tamam. Sosumuz da hazır. Onu mangalın yanına koyuyorum, ateşin yanına. Oldu işte. Her şeyimiz tamam. Ah, patates kızartması da burada. Onu da şöyle kenara alayım. Buyurun, mangal malzemelerinizi de getirdim işte. Çok teşekkür ederiz. Bize bir de 2 tane çatal ve ekstra bir tane daha tabak getirebilir misiniz? Tabii tabii, eksik mi koymuşum? Aa, kusura bakmayın. Önemli değil. Ben hemen etleri, mangalları pişirmeye başlayayım. Ah, çok güzel görünüyorlar. Şöyle güzelce pişsinler. Harika. Buraya hep gelelim hayatım, değil mi? Beğendiniz burayı. Evet evet, çok beğendim. İyice pişireyim bunları. Çiğ kalmasınlar. Aman aman, giderken ateşi söndürmeyi ve çöplerimizi toplamayı unutmayalım ama, tamam mı kızlar? Tamam mı hayatım? Evet evet, hep birlikte toplarız.
Evet babacığım, çöpe atarız hepsini.
Aferin size kızlar. Birincisi pişti. İkincisini de pişiriyorum hemen. Bu da güzelce pişsin. Ay, çok güzel koktu. Evet, nefis kokular yayıldı.
Karnımız çok acıktı babacığım.
Tamam tamam kızlar, çok az kaldı. Hazır olacak şimdi, merak etmeyin. Bu da tamam. Sonuncuyu da pişirdim mi yemeklerimiz hazır. Güzelce pişsinler. Ateş de ne güzel yanıyor, çıtır çıtır. Harika. Park olması da çok güzel oldu. Çocuklar oynarlar. Tamam. Hah, bunları şu tepsiye alayım da üzerlerine domates sosu dökeyim biraz. İşte oldu. Oh, tabak ve çatallar gelmedi mi hala? Hayır hayatım, gelmedi. Neyse, o zaman idare edeceğiz. Belki de yoktur ellerinde. Hadi bakalım kızlar, yemek zamanı. Gelin artık hadi.
Geliyoruz baba.
Ateşi de söndüreyim bari. Zaten bir daha yakmayacağız, pişirmeyeceğiz. Heh.
Heh, üzerine su da döktüm ama sönmedi hala. Heh, oldu işte, ateşi de söndürdüm. Hadi bakalım bize o zaman afiyet olsun.
Biz de geldik. Ben de geliyorum. Ay babacığım ellerine sağlık, çok güzel olmuş. Bence de çok güzel olmuş babacığım, ellerine sağlık.
Afiyet olsun kızlarım.